Zülal Kalkandelen. Hayvan cehennemi. Mardin'de bir araba bir eşeğe çarptı ve yanında yavrusu bulunan anne eşeği öylece bırakıp kaçtı. Yavru eşek annesinin cansız bedeninin başından ayrılmadan beklerken, arabaların bir an bile duraklamadan onların yanından gelip geçmelerini derin bir üzüntüyle izledim. Nasılsa ölen de acı çeken de hayvandı. Durup yardım etmeye değmezdi. Belli ki böyle düşünüyorlardı. İstanbul Başakşehir'de bir siteye tadilat için gelen Burak Alan, binanın önünde gördüğü Cezve isimli kediyi sevecekmiş gibi yapıp kucağına aldı ve bina içinde dakikalarca işkence ederek öldürdü. Annesi, dışarıda tecavüzcüler yargılanmıyor da oğlum bir kedi için mi yargılanıyor dedi. Yargının her suçluya gereken cezayı vermesini isteyeceği yerde, oğlunun bir kedi katili olmasını böyle bir cümleyle hafifletmeye çalıştı. Hatırlarsanız geçen yılda Eros adlı kedinin öldürülmesi infiale yol açmıştı. bir Ocak iki bin yirmi dörtte oturduğu apartmanın asansöründe Eros'la karşılaşan İbrahim Keloğlan onu tekmelemeye başlamış, asansörün başka bir katta açılmasıyla Eros kaçmaya çalışmış ancak Keloğlan onu arkasından takip edip altı dakika boyunca işkence ederek öldürmüştü. Babası nasıl yaptığını o da bilmiyor, ben vereceğim cezasını demişti. Sonra ne oldu? Keloğlan'a yurt dışı yasayla birlikte iki yıl altı ay hapis cezası verildi ve iyi hal indirimiyle serbest bırakıldı. Öylesine büyük bir tepki geldi ki yeniden yargılandı ama sonuçta cezası birkaç ay açık cezaevinde kalmak oldu. Katliam yasasının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilip yürürlüğe girmesinden sonra ise Türkiye o dönemde yazdığım gibi tam bir mezbahaya döndü. Belediye görevlilerinin kendilerine emanet edilen hayvanları ellerinde demir çubuklarla dövdüğü, işkence ettiği, zehirleyerek öldürdüğü görüntülerin sonu gelmiyor. Yakın zamanda Mersin ve Kars'taki hayvan bakım evlerinde kaydedilen görüntülere bakmaya bile cesaret gerekiyor. Mezbaha demişken, mezbahalarda yasal olarak canları alınan hayvanlara yaşatılan vahşet çoğu insanın gündeminde bile değil. Yalnızca ucuz et alamadıkları için hükümete tepki gösteriyorlar. Bunları yazdığım için yine bunca dert arasında senin de derdin bu diyerek bana öfkelenecek insanlar olduğunu biliyorum. Ama onların bilmediği şu: temel olarak adaletsizlik ve zalimlik, insana ya da insan olmayan hayvanlara yapılan adaletsizlik. İnsan ile hayvan arasındaki sahiplik kölelik ilişkisi. İnsanın ve hayvanın yaşam hakkına saygı duyulmaması, güçlünün zayıfı, zenginin yoksulu sömürmesi gibi insanın da hayvanı ve doğayı sömürmesi. İnsan gibi bilinç sahibi ve duygularının olduğu, sosyalleşebilen, kendi yavrularını korumak isteyen, yaşamak için çırpınan hayvanların mal eşya olarak görülmesi. İnsanın bu gezegenin kendisi için var olduğunu düşünüp, tiksinti verici bir üstünlük iddiası ile doğayı, hayvanları katletmesi.
Bir hayvanı korurken bir başkasını keyifle öldürebilmesi ve bunu savunurken ortaya koyduğu korkunç türcülük. Dünya var olduktan sonra bir noktada bu duruma evrilmiş ve böyle gelişmiş olabilir. Ama ben adaleti savunurken ayrım yapmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Maddi anlamda güçlü ve teknolojik üstünlüklere sahip olan zenginler, bunlardan yoksun olanları ezmeye, içinde kötülük olanlar önüne geleni yok etmeye devam ettiği sürece bu gezegene iyilik egemen olamayacak. Annesinin cansız bedeninin önünde yas tutan yavru eşeğin, sevileceğini düşünerek bir insana yanaşan ama vahşice katledilen kedinin, yarış pistlerinde kırpaçlanarak koşturulan ve sakatlanınca iğne ile öldürülen atın, barınaklarda dövülen köpeklerin, hayvanat bahçesi denilen hapishanelerde esir edilen, deney laboratuvarlarında işkenceyle öldürülen ve yaşam savaşı mezbahalarda noktalanan canların haykırışlarını duymuyorsanız sorun sizdedir. Sevgili dinleyiciler, abone olmayı ve katıl butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.